Merhaba kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın kardeşim. Bütün bildirimleri açın. Like atarsanız da çok sevinirim. Basıyorum arkadaşlar. Bastım 1, bastım 2, bastım 3. Aldım. Aldım arkadaşlar. Oy, 39 taştı. Ucuzdu arkadaşlar. Beleşti yani. Aldım. Bedavaya aldık arkadaşlar. Harbiden <coughs> bedavaya aldık. Hemen şöyle yapıyoruz. Hızlıca. Nerede o karakter? Bu karaktere yeni bir kostüm aldık arkadaşlar. Hop hop. Denemiş olacağız kostümü. Güzel bir kostüme benziyor. Hızlıca başlayalım tek hesaplaşma arkadaşlar. Hızlıca başlayacağız. Kupamız da kasmış olur. <coughs> Devam. Hemen ne yapacağız? Rakipleri indireceğiz. Bu harita ne ya? Çok güzel duruyor arkadaşlar harita. Baya güzelmiş. Hemen kes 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 kes. Kesiyorum. Kesiyorum. Kıralım şu yükleri hızlıca. Kır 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 kır. Kırdık yükleri. Kaç kaç, adam var adam var. Ölmemem lazım kardeşlerim. Devam edeceğiz. Hemen şöyle yapacağız. Hop. Ölmememiz lazım. Devam ediyoruz. Hızlıca kır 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 kır. Kırma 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 kırma. Hayır, gelme peşimden. Peşimden geliyor. Arkadaşlar kostüm çok güzel. Bakalım kazanma animasyonu nasıl bir şey? Merak ediyorum. Hızlıca hadi bakalım, öldüreceğim. Öldürdük. 3 yükümüzü aldık. Ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca. Hemen o arkadaşı da vuralım hemen. Oy, öldürdük. Oy, şeker geliyor baksanıza, çok tatlı. Kostümü çok beğendim. Arkadaşlar almak isteyenler alabilir. 39 taş. Bayağı ucuzdu yani. Ben ucuz kostümleri alırım mesela. Hemen oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Haydi bakalım. Neredesin kardeşim? Kaç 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 kaç. Ölmeyeceğim ki. Diğerini indirirsek çok iyi. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Dördüncü oldum. Olmaz ama. Kaybetme animasyonuna bakmış oluruz en kötü. Veya kazanma animasyonu. Çok iyi değil mi? Bayağı iyi kostüm. Kaybetme animasyonu böyleymiş. Fena değil. Hemen şöyle sağ, sağ, sol, sağ, sol. Hemen bir şey çıkmadı. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. ID'm burada yazıyor arkadaşlar. Kulübe gelenler de hoş geldiniz. Aboneler için de teşekkür ederim arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar kulübe. Hemen şöyle yapacağız. <clears throat> Şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca hazır verelim. Hemen şöyle yapacağız. Yeni güncelleme daha gelmedi. Gelirse güzel olacak. Bekliyoruz şu pizza güncellemesini. 3 gün sonra gelecek. Hemen başlayalım tek hesapla. Arkadaşlar <clears throat> canlı yayın açayım mı isterseniz? <clears throat> Hı? Devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca ölmeden. Ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. Hızlıca ölmeden devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Öldürelim. Hop. Şu yükleri alalım arkadaşlar. Serice. Topla topla topla. Yükleri topladık. Rakipler nerede acaba? Rakipleri de alırsak fena olacak. Hadi bakalım. Diğerleri nerede? Diğerlerini de öldüreceğim. Hadi gel koçum. Öldü o arkadaş. Hemen yükleri hızlıca topluyoruz arkadaşlar. Hızlıca toplamamız lazım. Yoksa bizi öldürür bunlar. Hemen dördüncü yükümüzü de aldım. Hop kaçarız. Kaçış. Hemen şöyle yapacağız. Hayır. <clears throat> 3 kişi bana dalırsa ölürüm. 3 kişi bana dalmasın. Hayır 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 hayır. Hayır, yardım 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 abi, yardım yardım. Üçüncü olduk yine arkadaşlar, ne yapalım? Hepsi bana dalınca ne yapayım? Öldürdü arkadaşlar. <clears throat> Yeni gelenler de hoş geldin kardeşim. Oy, kupa kasmaya devam ki. Hazır ver dostum. Hazır ver, hazır ver kardeşim, hazır ver. Ver hazırı oynayalım. Ver hazırı oynayalım. <clears throat> Kardeşim. Evet kardeşim. Evet evet, hazır ver. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazır verirsen sevinirim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Gezmeyi tozmayı sever misiniz arkadaşlar? <coughs> Arkadaşlar let's go'lara <clears throat> maç oynayacağız. Efsane bir maç oynayacağız. Hadi bakalım. <coughs> Hı. Devam devam devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz. Ölmeden devam. Devam ki. Hadi bakalım alalım. Ölmeden serice topluyoruz yükleri. Hızlıca topluyoruz arkadaşlar. Hop hop. Ölmeyeceğiz de. Hayır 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 ya. Olmaz ama acı ya. 4 kişi dalıyor bize. Kesiyor sonra. Var ya, -1 yedik. Şu karaktere seviye basabiliyor muyuz? Yok, basamıyoruz. Birazcık puan kasacağız. Hadi bakalım dostlar. Abi video çekiyorum. Şu an video çekiyorum. Hazır ver dostum. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz hemen. Kim? Ben çekiyorum. Çekiyorum. Ben çekiyorum. Hadi bakalım. Hazır verirsen sevinirim. Evet, hazır ver dostum. Evet evet evet. Hadi dostlar, hazır ver de oyun oynayalım. Hazır ver, oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu arkadaş çok bekletiyor. Kusura bakmasın da biraz hızlı olursa sevinirim. Arkadaşlar yorumlarda çok konuşuyorum diyorsunuz da arkadaşlar bir az konuşurum, çok konuşmam böyle.
Şimdi arkadaşlar şu yükleri toplayalım da. Poyraz. Poyraz yazıyor arkadaşlar ismi. Hemen şöyle yapacağız. Hızlıca ölmeyeceğiz kardeşlerim. Arkadaşlar videoyu geç attığım için de kusura bakmayın. Bug olmuş. YouTube'da öyle bazen bug'lar oluyor. Hemen <clears throat> şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca şöyle yapalım. <clears throat> Oo, şeker kamışı çok iyi. Bu animasyonu <clears throat> bilmiyordum arkadaşlar. Hızlıca indiriyoruz. İndirdik. Animasyonu da böyle atarız. <coughs> İndireceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Diğer rakip de orada. Hemen indirdik. İndirdikten sonra yükleri de alıyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Diğerlerini de indirelim. Hop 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 indirdik. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca atıyoruz oyuncağımızı. Ölmeyeceğiz en azından. 6, 8, 9 yük olacak arkadaşlar. Hadi bakalım indirelim, indiriyoruz kardeşim. Buradan da 10 yük indirdim. Let's go. Birinci olduk. Bakalım kazanma animasyonu nasılmış. Oy, animasyon çok iyi. Harbiden iyi. 500 puan daha geldi. Çok iyi. Oy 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 oy. Hazır ver dostum. Bir maç daha oynayalım. Bir maç daha oynayacağız. Let's go bir şekilde. Hızlıca oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar o shorts videolarını çok fazla büyütemiyorum telefon kadar. Büyütmeye çalışacağım ama haberiniz olsun. Büyütün küçük küçük diyorsunuz. Yorumlarda görüyorum. Shorts videolarını diyorsunuz. Küçük diyorsunuz. <coughs> Tamam büyütürüm. Ya sığdırabildiğim gibi sığdıracağım bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz. Hadi bakalım. <coughs> Hemen serici alacağız. İndireceğiz arkadaşlar. Devam. Devam edeceğiz. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Alıyoruz. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Devam devam devam. Hadi bakalım. Alıyoruz. Alalım hızlıca yükleri toplayalım. Hı hı. Şurada da yük var. Alalım yükleri. Hadi. Hadi bakalım. Devam edelim. Şurada da yük var. Niye bekliyorsun kardeşim? Bekleme. <clears throat> Şu arkadaşı indir, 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 indir. Kaçtı abi, kaçtı. Ben de kaçarım. Canım az çünkü. Kedi bana atlarsa sıkıntı. Kedi çok sıkıntı. Canımızı dolduralım. Hadi hadi vur şuna, vur vur. Ha helal helal helal. Vurmuyor ki abi, bekliyor. Arkada Nita da var. Güzel. Öldük ya. Harbiden.
Harbiden Nita'nın şey yüzüne öldük. Takımım arkadaşım yüzüne öldük. Sıkıntı yok. Fena değil. <coughs> Arkadaşlar istekleri bekliyorum. Herkes istek atarsa çok sevinirim. 200 olmuş bak. 200 arkadaş listem var. Arkadaşlar istediğinizi atın, ben ekleyeceğim. Birazcık arkadaş listemi temizleyeceğim, haberiniz olsun. Böyle hiç girmeyen mesela. Girmeyenlere bakalım şimdi. Hemen videoda silelim arkadaşlar. En azından böyle aktif olmayanları sileceğim. Mesela 2 gün olmuş. Bak 30 günden beri bu arkadaş girmiyor. Bir tane sildik mesela 98. 2 kişilik yerimiz var arkadaşlar. Mesela şey yapacağım. Aktif olmayanları sileceğim böyle arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz mesela? Bak 50 günden beri girmemiş. Bu çocuk oyunu bırakmış. Belli zaten. 3 gün olmuş abi. Bu 4 gün sonra da aktif olacağı sanmıyorum. Hemen azalttık. 96 abi. Aktif olanları dursun. Aktif olmayanları siliyorum. Arkadaş listemden. Hatta silelim. Nerede? Başka var mı? Başka yok galiba ya. Aynen. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.